Herkese yeni bir günden merhabalar. Bugün İstanbul'da evimin yanındaki plaja gidiyorum. Ve neden kendime bir kokteyl yapmayayım dedim. O zaman hızlıca malzemelere geçelim. Birebir ölçülerde şeker ve suyu tencereme alıyorum. Üzerine taze çileklerimi doğrayıp ekliyorum. Ben biraz aroma vermesi için karanfil attım ama siz tarçın çubuğu da kullanabilirsiniz. Ve hemen ocağa alıyorum. Biraz kaynadıktan sonra bir blender alıyorum ve güzelce blendliyorum. Hemen ardından pürüz kalmaması için bir bone yardımıyla süzüyorum. Aman yanmayın ve kaba aldım çünkü benimle plaja geliyor. Termosuma bol bol buz alıyorum. Malum ferahlayacağız. Hemen ardından kendime biraz daha şımartıyorum ve nane yapraklarını da sarıyorum. Şöyle bir ısı koruyan çantamız var. İçerisine shaker, ölçek ve hazırlamış olduğum tüm malzemeyi koyuyorum. Malum içecekleri unutmuyoruz. Çantamız hazır. Plaj için de gerekli olacak tüm malzemeyi çantama ekledikten sonra yola çıkabiliriz. Burada bisikletime binmek üzere hazırlanıyorum. Part 2'de plajda minik kokteyl şovumu izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.